Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kendi bulduğumuz, kabımın düşünemediği ama bizim arkadaşlar düşündüğümüz ve muazzam keyifli, keşke oyunda böyle bir şey olsun dediğimiz etkinliğimiz arkadaşlar. Magi ile meydan okuma etkinliği arkadaşlar. Bu konu hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum ama bayağı bir 3 part çektiğimiz halde 3 partta burada 10 maç yaptık. Hiç kaybetmedim, onu da söyleyeyim baştan. Neyse. <laughs> Ona şimdi detaylarına geleceğim. Detaylarına geleceğim çünkü arkadaşlar böyle bir Excel tablom var. Excel tablosunu birazdan göstereceğim. Neyse. Şimdi arkadaşlar bizim bir mevzumuz var. İstilaya geliyoruz. Sizlerle istila oynuyorum arkadaşlar. İstilada ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapıyoruz. Normalde nasıl mesela istila gelir? Biri sağ yol alır, biri sol yol alır. <laughs> Sol yolu alır. Sonra deriz ki işte ya şu karo zor, şu karoyu kaldır. Ben de bu sana, odadaki de sana der ki sen de bu karoyu kaldır der. Kolay karoları bırakarak arkadaşlar ilerleyerek T sona kadar gitmeye çalışırız. Biz şöyle yapıyoruz. Bir arkadaş sağ, bir arkadaş sol yolu alıyor. Bunlar sabitleniyor. Ondan sonra herkes istediği karoyu alıyor. Fakat olay şu. Macerayı bitirmek değil, diğer arkadaşımızı yolda bırakmaya çalışmak. Bunun da tek bir yolu var. Zor karoları alacağız. Zor karoları alacağız. Kolay karoları bırakacağız arkadaşlar. Bıraktıracağız. Düzeltiyorum. Kolay karoları alacağız. Zor karoları rakibe bırakacağız ki geçemesin, kalsın, mefta olsun arkadaşlar. Böyle bir etkinlik yapıyoruz. 10 maç yaptık. Gerçekten çok keyifli oldu. Peki buna nasıl katılabiliyorsunuz arkadaşlar? Kanalımızda, YouTube kanalımızda katıl butonu var. Para karşılığında destek olmak için yapılan bir yer. Açık açık söylemek lazım. Bu kaç para peki? 5 TL, 15 TL arkadaşlar. 5 TL'ye sadık destekçi, 15 TL ile katılanlar da arkadaşlar Magi'nin oyun arkadaşı. Magi'nin oyun arkadaşlarıyla ben bunları canlı yayında sizlerle atıyorum. Kanalda 3 partinin de videosu var. Meydan okuyorum diye serimiz devam ediyor. Part 3'ü yaptık. 3 maçtır, 3 seridir. Toplam 10 maç yaptım ve kaybetmedik arkadaşlar. Peki işleyiş nasıl oluyor? <clears throat> Olay şu. Bir kişi yolda kalana kadar devam ediyoruz. Yolda kalındığı anda o arkadaş kaybediyor. Peki ne kurallarımız ne? Aslında açıkçası kural yok. Oyun içerisinde illegal yolda olmayan, yani legal, yasal olan her şeyi yapabilirsiniz. Diriltme kullanabilirsiniz, eşyaları kullanabilirsiniz, takviye kullanabilirsiniz. Ondan sonracığıma <clears throat> sağlık potu kullanabilirsiniz, kredi harcayabilirsiniz. Zaten eşya kullanma hakkım 5 tane var bölüm başına. Yapabildiğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Serbest. Amaç bir diğeri diğerinden yolda kalması. Peki bossları nasıl bölüştürüyoruz? Ben oyuna girdiğimizde size soruyorum. Sağ yol mu sol yol mu diyorum. Hangi yolu isterseniz veriyorum. İlk boss'u kim alsın diyorum. Hangisinden seçerseniz onu kabul ediyorum. İlk boss'u siz alırsınız veya ben genelde siz kabul benim karşımdaki oyuncular ilk boss'u almayı istiyor. Bence mantıklı değil ama neyse. <clears throat> Ondan sonracığım abi.
Daha sonra oyuna başlıyoruz. Başlamadan önce bazı kurallar belirliyoruz. Mesela diyoruz ki sadece beceri hero'larıyla girelim. Ya da sadece işte yenilmez etiketine sahip hero'larla girelim. Ya da atıyorum işte sadece boyutu X large olanlarla, X large ve large olanlarla gibi bir kural belirliyoruz. Herkes için geçerli olacak olan bir kural arkadaşlar. Ve random belirliyoruz bunu tabi. Sonra da başlıyoruz arkadaşlar kim yolda kalırsa. Şimdi 3 seri yaptık, 3 part yaptık video olarak canlı yayınlarda yaptım arkadaşlar. Toplam 10 maç oynadım. 10.'yu yazmamışım bu arada buraya. Dur. Aa, hakikaten 10.'yu yazmamışım. Hemen 10.'yu da yazayım bu esnada. 10. maçı hemen şuraya yazalım arkadaşlar. 10. maç yine 22 Ocak'ta Cuma günü Engin'le oynadık. Engin'le oynadık arkadaşlar. Galibiyetle bitti. Galibiyet. Bu arada bu istediğiniz her odada oynayabiliriz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Her odada oynayabiliyoruz. Arada yanlarına notlar da olur. Özel alayım. Ya istila 5 de olur, 6 da olur. Ona göre zaten seçimleri yapıyoruz. 3 yıldızlarla falan. Mesela Engin'le 3 yıldızlarla girip oynamıştık. Böyle bir şeydi. Amacımız şu. Hem çok keyif alalım. İki amacımız var. Hem de arkadaşlar bu katıl butonundan gelen bağışlar bir kutuda toplanıyor. Ve biz bunlar arkadaşlar bir yerlere emanet olarak, emanetleri aslında bunlar bize emanet. Biz de bunları arkadaşlar gönderiyoruz. Mesela bu ay <clears throat> Anadolu'da bir köy okuluna gönderiyoruz. Daha önce SMA hastası kardeşlerimiz vardı. Onlara göndermiştik. Ondan önce kelebek çocuklarına göndermiştik. Bir yerlere fidan ekmiştik gibi gibi gibi. Bunlar Magi TV ailesinin aynı zamanda hayır işleri, inşallah Allah kabul eder. Şöyle bir baktığınızda arkadaşlar toplamda 10 maç yapmışım. 10 maçta 9 galibiyet, 1 beraberlik. Peki beraberlik nasıl oluyor arkadaşlar? Ben size onu da söyleyeyim. Bu da beraberlik değil de. Beraberlik yazalım buraya da. Beraberlik. Beraberlik şöyle oluyor arkadaşlar. Mesela Emre ile biz istila 7 attık. İkimiz de 10 odayı geçtik. Hiçbir şekilde takılmadan finale kadar geldik. İkimiz de 10 odayı bitirdiğimiz, yani sonuna kadar geldiğimize göre kaybeden olmayınca arkadaşlar beraber olmuş oluyor. Bir tane beraberliğimiz var. Yani olay şu: bir kişiyi mağlup edemedim. Ben hiç mağlup olmadım. Yani 10 maçın 10'undan da namağlup şekilde çıkmış durumdayım. Yanına bazen notlar alıyorum. Mesela ilk operasyonu biz Çağlar'la yapmışız. İlk Çağlar'la yapmışız. Sonra Coşkun'la yapmışız. Coşkun'la 90+5'te, yani 10. oda istila 7 oynadık Coşkun'la. Son odanın son boss'unda kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam Coşkun. Öyle kazandım onu da. İşte Çağrı'yla yaptık mesela. Çağrı'da Çağlar'ın kardeşi. Önce abisi geldi, sonra kardeşi geldi. Rahman'la mesela Rahman'ın yanına Azimli yazmışım. Mesela ben oynarken oyuncular çok fazla eşya kullanmıyor. Ben kullanıyorum arkadaşlar. Yani kaybetmemek için elimden geleni yapıyorum. Rahman eşya kullanmıştı. Azimli yazmıştım o yüzden yanına. Hisar'la oynamıştık. Bizim Hisar'dan tanımayan yok. Hisar'la oynamıştık. <laughs> Çok da keyifli olmuştu. Osman'la oynadık. Mesela Osman'ın el becerisi çok iyiydi. Hayatımda yaşadığım en zorlu o dövüşe karşı en zorlu karolar gelmişti arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu karolar gelmişti.
Ama en sonunda Osman'a geldi. Sanıyorum 9. olur muydu? Neydi? En son Osman'a geldi. Bir kara geldi. İmkanı yok geçmiyor zaten. Onu da öyle kazanmıştım. İsmail'le oynamıştık arkadaşlar. İsmail de kolay yol diye solu seçti. En zor karalar oraya geldi falan. İzzet'le oynamıştık. Emre'yle oynadık. Dediğim gibi Emre'yle beraber nasıl oldu? İstila 7 oynadık arkadaşlar. Her ikimiz de bütün yolları bitirdik. Ama kabama karşı en büyük zaferim diyorum arkadaşlar. İnanılmaz zor karolar geldi. İnanılmaz zor karolar geldi. Bir de biz yanlış hatırlamıyorsam 4 yıldızlarla oynadık. 4 yıldızlarla oynadık abi. 4 yıldız teknolarla oynadık. Sadece 4 yıldız tekno girdik. Abi bir sıkıntılı karolar ve arka arkaya hep bana Emre hep kolay. Emre'ye bir kere zor geldi. Emre de onu zaten yeteneğiyle çatır çatır geçti zaten. Ama bana 3 kere mi 4 kere mi ne geldi abi var ya, ben bir ara o yayında arkadaşlar yani önce mikrofonu kapattım çünkü sövmeye başladım. Sonra <laughs> baktım olacak gibi değil olay. Neyse sonradan neyse bir şekilde bitirdik. Ondan sonra da Engin kardeşimle oynadık. O da 14 yaşında bir kardeşimiz. Arkadaşlar eğer müsait oluyorlarsa Skype oluyorum. Skype'te beraber hem konuşuyoruz canlı yayında hem de oynuyoruz. Bu şekilde çok tatlı bir etkinlik yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de katılmak isterseniz, benimle kapışmak isterseniz veya oynamak isterseniz beklerim. Bileğine güvenen, eline güvenen varsa, beni yenebileceğini düşünen varsa biraz da bir rekabet olması açısından biraz atarlı giderli konuşmak lazım. Varsa öyle baba yiğit. Varsa şeklin Zaragor'unu bekleriz hesabı. <laughs> Beklerim arkadaşlar ama dediğim gibi mutlaka katıl butonunda 15 TL'lik katıl butonunda olmanız lazım ve en az bir ay geçmiş olması lazım. Bir ay geçmiş olması lazım arkadaşlar. Bu arada bu maçları yaptığım arkadaşlarıma tabii ki tekrar tekrar yapacağız. Yani en az 3 maç yapacağız. Duruma göre 4, 5, 6 olur ama ilk tercihim her zaman daha önce hiç oynamadığım arkadaşlarla oynamak. İkinci, üçüncü maçlarda ona göre yine karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Bekleriz. Haftada en az 2-3 kere yapmaya çalışıyorum. Muazzam bir yoğunluğum var. Ama dediğim gibi haftada elimden gelince 2-3 kere bunu yapmaya çalışacağım. Çok da keyifli oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli. Eğer hala izlemediyseniz, katılmadıysanız en azından oradaki videoları izleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında veya bu tarz başka etkinliklerle yapalım diyorsanız aşağıya yazın arkadaşlar. Ben de onları okuyayım. Eğer hakikaten böyle çok güzel, çok kallavi bir orijinal fikir gelirse ona da operasyon yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.